Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Bitcoin yirmi bir bin doları zorluyor. Kripto para piyasası Bitcoin ile birlikte çok güzel bir yükselişe geçti. Her yerde yeşil yeşil grafikler görüyoruz. Ama daha önce boğa piyasasını bir kere de olsa yaşamış herkes şunu bilir ki Bitcoin genelde öncelikle kendisi bir yükselir. Piyasadaki ve piyasaya yeni giren parayı önce kendisine bir çeker. Kendisi tek başına yükselir. Bu sırada tabii ki altcoin'ler de böyle yükselişlerini yaparlar ama asıl altcoin'lerdeki yükseliş Bitcoin dominansında biraz düşüş başladığında yaşanır. Yani demek istediğim şu ki arkadaşlar, Bitcoin şu anda yükseliyor. Nereye kadar yükseleceğini bilmiyoruz ama Bitcoin'in yükselişi durduğu zaman veya ufak bir geri çekilme yaşadığı zaman Bitcoin'deki para altcoin'lere akacak ve altcoin'lerde asıl yükselişleri, asıl böyle e, kalktığımızda böyle bir coin'de yüzde yirmi, diğerinde yüzde elli, bir diğerinde yüzde altmış yükselişleri göreceğimiz günler daha yeni başlıyor olacak arkadaşlar. O yüzden ben de bu videoda geçtiğimiz haftalarda, aylarda yaptığımız altcoin sepetlerini biraz değerlendireceğim ve ek olarak da bu videomuzda da çok güzel bir altcoin sepeti hazırlayacağız. Bu altcoin'lerin hepsi önümde, notlarımda duruyor. Bu altcoin'lerin hepsi için önemli bölgeleri de sizlere vereceğim. Çünkü biliyorsunuz altcoin sepeti hazırlamanın mantığı ben işte bütün paramı şu beş coin'e böldüm, hadi hepsinin yükselmesini bekleyeyim değil de hangi altcoin'ler yükselme potansiyelleri çok yüksek, hangi altcoin'ler boğada en güzel işi yapabilir, onları fiyatlarına bakarak kademe kademe hangi fiyatlarda alım için uygunlar, şuradan alayım, bir kademede alttan alayım, işte bu coin'de kar ettim, ondaki karımı çekip zararda olan veya nötr durumda olan hala maliyetimde durana biraz ekleme yapayım şeklinde altcoin sepeti yapmak en mantıklısı oluyor. Ben de bu videoda hem şu anda önümüzdeki günlerde yani kısa vadede hem de uzun vadede iki bin yirmi üçte yaşanacak mini rally veya iki bin yirmi dört sonlarına doğru yaşanacağını düşündüğüm asıl boğa sezonunda çok güzel kar ettireceğini düşündüğüm e, kaç beş, altı hatta yedi de olabilir, videoda karar vereceğim videonun gidişatına göre çok güzel coinler paylaşacağım. Haydi gelin hep birlikte videomuza başlayalım. Evet, tekrardan selamlar. Şimdi ilk olarak CoinMarketCap üzerinden piyasaya genel bir bakış atmak istiyorum. Bitcoin fiyatı yirmi bir bin doların altında. Market cap'imiz bir trilyon dolara yaklaşmış durumda ve dominansımız da yüzde kırk bir seviyelerinde. Gördüğünüz üzere Ethereum'da bin beş yüz kırk, B N B'de üç yüz, X R P'de sıfır nokta otuz sekiz dolar gibi e, majör altcoin'lerde de güzel seviyeleri görebiliyoruz arkadaşlar. CoinMarketCap üzerinden de bu verilere genel bir göz atmak her zaman çok değerlidir. Diğer taraftan gelelim şimdi hemen O B S ayarlarımdan şöyle TradingView'u hemen üste alalım ve Bitcoin'i de incelemeye bir başlayalım. Grafik üzerinden baktığımız zaman arkadaşlar Bitcoin'in ya bu dirençleri kıramaz veya kırsa da işte zorlanır, oradan retest yapar, yeni dip yapar, her şeyi söyledik ama Bitcoin hiçbirini dinlemedi. Gerçekten çok böyle deli dana gibi e, çıldırabiliyor bazen. Nasıl ki bu düşüşü yapıyorsa aynısının tersini de yapabiliyor. Gerçekten Bitcoin'i bu yüzden çok seviyorum ben açıkçası. Baktığımız zaman şu anda on dokuz bin yirmi bin dolar arasındaki bölgeyi çok güzel bir şekilde kırdı. En yukarıda yirmi bini Ya biraz zorlanır dedik, psikolojik direnç dedik. Hiç dinlemedi. Yani bir mumda orayı da kırdı. Şu anda yirmi bin beş yüz dolar seviyesinde bir retest yapıyor. Ve şu anda buradaki kırmızı bölge yirmi bin beş yüz dolar seviyesindeki bölgeyi destek olarak kullanıp hemen en yakındaki yirmi bir bin beş yüz direncini zorlamasını bekleyeceğiz. Onun yukarısında da zaten yirmi iki bin beş yüz, yirmi beş bin gibi yine çok önemli dirençlerimiz var. Ama ben Bitcoin'in şurada yani yirmi bir bin beş yüzü kırsa bile yirmi iki bin beş yüzde biraz zayıflayacağını düşünüyorum Bitcoin'deki yükselişin ve buradaki yükseliş biraz yavaşladığında ve hatta gerekirse durduğunda altcoin'lerde asıl yükselişin olacağını düşünüyorum. Ve bu süreçte de bu bahsettiğim altcoin'lere güzel yerlerden eklemeler yapmak bize çok güzel para kazandıracaktır arkadaşlar. Diğer taraftan da bildiğiniz üzere Telegram grubumuzda ücretsiz bir şekilde sizlere çok güzel hizmet sağlıyoruz. Adminlerimizle birlikte, analist adminlerimizle birlikte sizlere hem kendi girdiğimiz kaldıraçlı işlemleri hem de spot yatırımlarımızı da paylaşıyoruz. Oraya da mutlaka gelmeyi unutmayın. Onu da ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi Bitcoin bu şekilde. Gelelim altcoin sepetimize. İlk olarak arkadaşlar Trust Wallet Token'ı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi onun detaylarına bir göz atalım. Trust Wallet Token bildiğiniz üzere Binance'in sahip olduğu Trust Wallet cüzdanının, yani merkeziyetsiz ve soğuk cüzdan uygulamasının token'ı, yerel token'ı ve gerçekten ben Trust Wallet'ı ilk paylaştığım zamanlarda fiyatı sıfır nokta on falandı, yani on cent civarlarındaydı diye hatırlıyorum. Sonrasında son zamanlarda bu F T X olayından sonra e, C Z, Binance C E O'su Trust Wallet'ı böyle şilledikçe Trust Wallet Token da çok güzel fiyatlara çıktı. iki dolarların üzerini gördü. Şu anda da bir elli seviyelerinde, grafik üzerinde de önemli bölgelerini sizlerle paylaşacağım. Şu anda baktığımız zaman maksimum supply'ı bir milyar ve bunun yüzde kırk ikisi dolaşımda arkadaşlar. Onun dışında market kısmına da bakarsak bütün borsalarda olduğunu görürüz. Zaten Binance sahibi olduğu için Binance'de zaten bulabilirsiniz. Hemen A T H'ına bakalım. A T H'ı zaten geçtiğimiz aylarda yaşandı. Hemen gördüğünüz üzere iki nokta yetmiş iki dolara kadar çıktı arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir seviye. Şu anda bir elli dört seviyesinde. Bir de gelelim grafiğini inceleyelim. Hemen tekrar grafiğimizi şöyle bir açalım. Günlük grafikte de şöyle yakınlaştırıp baktığımız zaman arkadaşlar bir yükselen trendimiz var gördüğünüz üzere. Çok basit bir grafik. Kesinlikle öyle çok karman çorman oradan bir şey çek buradan bir şey çek hiç gerek yok. Gördüğünüz üzere burada bir yükselen trendimiz var. Ne zamandan beri? yirmi dokuz Aralık'tan beri gelen şöyle yaklaşık bir iki haftalık bir yükselen trendimiz var. Şuradaki fitilleri görüyorsunuz. Bu yükselen trend fiyatı güzel bir şekilde tutmuş. Bunu zaten çok net görebiliyoruz. Ve burada arkadaşlar daha da önemlisi çok önemli bir buçuk dolar seviyesinde, bir elli seviyesinde bir önemli desteğimiz var. Ve daha da güzeli M A yirmi birimiz var. Yani üç tane burada fiyatı tutabilecek güzel metrik var elimizde arkadaşlar. O yüzden bu seviyenin bir elli seviyesinin Trust Wallet için, Trust Wallet için özür dilerim, güzel bir alım yeri olduğunu düşünüyorum.
Direnç ve hedef olarak da söyleyebileceğimiz yerler şöyle bir yetmiş bir seksen arasındaki bölgedir. Buranın da üzerinde zaten e, çok da hani onları da konuşmaya gerek yok. Oralarda zaten çok güzel kar alırız diye düşünüyorum. Trust Wallet sepetimizdeki ilk coin'de uzun vade içinde kesinlikle çok güveniyorum. Arkadaşlar sepetimizin ikinci üyesi Polygon Matic. Aslında fiyat hareketi şu anda alım için çok uygun mu? Grafik üzerinden konuşacağız ama ben Polygon'u, Matic'i her sepette paylaşmamın sebebi projesi açısından, projesinin başarısı açısından yeni yaşanacak boğada gerçekten Bitcoin ve Ethereum'dan sonra belki bir de B N B'den sonra, hani B N B de Matic'in önünde kalabilir ama bu üç coin'den sonra gerçekten ilk dörtte yerini alabileceğine inanıyorum. O yüzden Matic'e çok değer veriyorum, çok önemsiyorum. Şu anki fiyatı sıfır nokta doksan sekiz, maksimum arzı on milyar ve bunun yüzde seksen yedisi dolaşımda. Yani bu da daha az, diğerlerine göre daha az bir enf-, enflasyona maruz kalabileceğini gösteriyor. Market kısmına zaten bakmaya gerek yok. Coinbase, Binance gibi bütün borsalarda mevcut. Diğer taraftan şöyle A T H'ına baktığımız zaman iki nokta doksan iki dolar ve şu andaki fiyatı yaklaşık yüzde seksen civarında, daha düşük bir seviyede arkadaşlar. Bir de grafiğine bakacağız. Ancak öncesinde arkadaşlar şu anda M X C'de çok güzel bir kampanya var. Bu kampanya devam ediyor. Benim size vereceğim taktik sayesinde o bonusu da çekebiliyorsunuz. Arkadaşlar taktiğimiz şu: on dolar veya bin dolara kadar da bonus kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bu bonus mesela bin dolar diyelim. bin dolarlık bonusun beş yüz dolarıyla long açıyorsunuz. Diğer kalan beş yüz dolarıyla da short açıyorsunuz. beş yüz dolarınız lik olurken diğer beş yüz dolarınız bin dolar oluyor. Yani beş yüz dolar bonusunuz kalıyor. beş yüz dolar çekilebilir bir ödülünüz kalıyor. Bonus olarak kalan beş yüz doların yarısıyla yine long, yarısıyla yine short açarsanız yine iki yüz elli dolarını çekilebilir yapabilirsiniz. Bu şekilde bir tık uğraşırsanız o bonusları kesinlikle çok güzel değerlendirebilirsiniz. Mutlaka çekilebilir olsun demeyin. Bonuslarla da çok güzel kazanılabiliyor. Şimdi Polygon'un grafiğine bakalım hemen. Yine şöyle grafiğimizi ekrana getirelim ve Matic grafiği şu anda karşımızda arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şurada ya bu direnci de kırdıktan sonra açık konuşayım, Matic şu an için alınma çok uygun gelmiyor benim gözüme. Ama sıfır nokta doksan dört dolar seviyesine kadar bir düşüş tekrar gelirse gördüğünüz üzere sıfır nokta seksen beş, e, özür dilerim sıfır nokta doksan altıya kadar bir fitil gelmiş ama buradaki desteğe çok yaklaşmamış. Yani sadece yaklaşmış daha doğrusu. O yüzden Matic şu an için alınma uygun gelmese de genel olarak uzun vade yatırım yapmayı düşünüyorsanız kesinlikle Matic'i de sepetlerinize eklemeniz e, tavsiye diyemiyorum ama ben nacizane kendim ekliyorum diyebilirim arkadaşlar. Gelelim üçüncü coin'imiz, onu da hemen notlardan bakayım. Üçüncü coin'imiz de yine Kadena arkadaşlar. Sıkılmış olabilirsiniz, yeter artık her yerde Kadena paylaşıyorsun diyebilirsiniz ama gerçekten çok güzel kazandırıyor. Tekrardan hemen CoinMarketCap ekranımızı şöyle önümüze alalım ve Kadena'yı aratalım. Arkadaşlar Kadena ile alakalı zaten kanalımda da bu arada dün bir video paylaştım. Sizlerden de çok güzel bir talep var. Bu şekilde bu sepetteki diğer coinlere de Matic için, Trust Wallet için ayrı ayrı videolar da çekeceğim. Bu şekilde coin inceleme serimiz devam ediyor. Bu videoyu da Kadena için izleyebilirsiniz. Arkadaşlar Kadena'nın fiyatı şu anda bir nokta sıfır dokuz. Alım için uygun mu? Grafik üzerinden göstereceğim ama bence proje olarak yine boğanın yıldızlarından birisi olabilecek bir coin. O yüzden kesinlikle ben çok önemsiyorum. Size de e, yani en azından incelemenizi tavsiye ederim. Şu anki sıralaması yüz yirmi üç. Kesinlikle ilk otuzda olmayı hak eden bir proje ve çok rahat çıkabileceğini düşünüyorum. Toplam maksimum arzı bir milyar. Bunun henüz çok düşük bir kısmı dolaşımda. yüzde yirmi ikisi dolaşımda. Bu bir tık sıkıntı yaratabilir ilerleyen zamanlarda ama zaten sıralaması arttıkça, market cap'i, piyasa değeri yükseldikçe fiyatı da bununla doğrusal olarak yükselecektir diye düşünüyorum. A T H'ına hemen bakalım. A T H'ı yirmi sekiz nokta yirmi beş dolar. Yani şu anda bu fiyatı A T H'ından yüzde doksan beş civarında daha düşük bir seviyede arkadaşlar. Buradan on dolar bile olsa on x müthiş bir para kazandırır. Kesinlikle hani bence Kadena'yı da en azından hani inceleme listenize bir alın derim. Grafik üzerinden de hemen şöyle grafiğini de <clears throat> çok özür dilerim. Hemen grafiğini şöyle yukarılarda bir yerde zaten yeni videosunu çektiğim için grafiği de hazır duruyor. Şöyle görebileceğiniz üzere arkadaşlar bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trend kırılımıyla birlikte çok güzel tatlı tatlı yükseldi. Şu anda en yakın destek bölgesi, ya daha doğrusu hem direnç bölgesi buradaki kırmızı bölge, hem de bu direnç dediğimiz bölgenin alt bandını retest ediyor. Tekrar bir deniyor. Şu anda bir nokta sıfır altı bence Kadena için uygun bir alım bölgesidir. Oranın da altında sıfır nokta doksan yedi ve son olarak da son kurşunları Kadena için sıkmak isterseniz de sıfır nokta seksen iki Kadena için uzun vadeli yatırım için bence güzel bölgelerdir. Kadena'nın açık konuşayım, buradaki E M A iki yüze de bir değmesini beklerim. Bu oraya da çıkarsa zaten yüzde yirmi iki civarında bir, bir hafta içerisinde çok güzel bir kar bırakabilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar gelelim diğer kaç tane coin saydık? üç tane saydık. Kadena, Matic dedik, Trust Wallet dedik. Gelelim Metaverse'e. Biliyorsunuz Metaverse coinleri son zamanlarda çok konuşulmuyor. Çünkü yani biraz modası geçti gibi ama bu piyasada, özellikle finans piyasalarında, kripto para piyasasında hatta ya bazı böyle hype'la hype her zaman farklı e, yerlerde olur. Bir DeFi'de olur, bir Metaverse'de olur, bir N F T'de olur. Yani şu anda Metaverse'de değil hype ama geldiği zaman Sand ve Mana gerçekten çok güzel yerlere gelecektir bence. Ben şu anda bu videoda sadece Sand'i anlatacağım ama siz Sand ve Mana'yı ikisini birlikte görebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle ikisi zaten ayrılmaz bir ikili bence. Her ne kadar farklı ve bağımsız projeler olsalar da bence ikisini de Metaverse projesi olarak bir tutabiliriz. Sandbox'ın şu anki fiyatı sıfır nokta altmış altı, maksimum arzı üç milyar ve bunun tam olarak yarısı dolaşımda. Bütün borsalarda var. A T H'ına şöyle bir bakalım.
Ve A T H'ı da sekiz nokta kırk dört, yani şu anda yüzde doksan iki A T H'ından uzakta. Hemen grafiğine de şöyle hızlıca bir göz atalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Sandbox'ın da şöyle bir düşen trendi var ve destek noktası diyebileceğimiz sıfır nokta altmış iki seviyesinin üzerinde. Hemen yukarıda da çok yakın bir direnç bölgemiz var. Buradaki kırmızı bölge açıkçası biraz zorlayacaktır Sandbox'ı ama ben eğer Bitcoin dediğim şekilde dominans biraz gevşerse, Bitcoin fiyatında gevşeme olursa altcoin'lerle birlikte Sandbox'ın ve Mana'nın da çok güzel yükseleceğini düşünüyorum. Sandbox için de şu anda açık konuşayım. Yani sıfır nokta altmış iki zaten bakarsanız şurada fitil tam olarak sıfır nokta altmış iki seviyesine gelmiş. Burada üstteki direnç bölgesine ve E M A iki yüze çok güzel bir hareket gelebileceğini düşünüyorum. O da buradan yüzde yirmi sekiz civarı bir hareket olur. Uzun vadede zaten Sandbox'a bence kesinlikle ya çok güveniyorum, açık konuşayım. Çünkü yani öncesinde Metaverse'ün hype olduğu zamanlardaki şu yükselişe bakın. Bu yükselişi yaşamadan önceki seviyelerinde hala. Yani şu anda hala bu seviyelerde, gerekirse biraz daha düşer. Gerekirse yüzde kırk elli daha düşer ama ben yani gerçekten Sandbox'ın şuralardan şöyle hareketler yapabileceğini düşünüyorum. Tabi bu çok sallamasyon bir çizim ama kesinlikle bir sene, bir buçuk, iki sene dayanırım diyorsanız uzun vade için Sandbox'a da Mana'ya da yatırım yapmanız tavsiye etmiyorum ama <laughs> tavsiye diyemiyorum ama ben yapıyorum. O da size kalmış bir şey. Mana'ya da bir göz atalım. Mana'da da yine çok benzer bir grafik var. Çünkü dediğim gibi ikisi gerçekten ayrılmaz bir ikili. Mana'da da yine aynı şekilde bir düşen trendimiz var. Bu düşen trend kırılımıyla çok güzel iki tane ard arda yeşil mum gelmiş. Burada bir direnç bölgemiz var. Bu direnci kıramamış ve E M A iki yüzden de böyle yaklaşıp reddini yemiş arkadaşlar. Ama Mana'nın da en azından çok yakın bir tarihte sıfır nokta yetmiş üçe kadar bir çıkış gelebileceğini düşünüyorum. Şöyle çizimimizi yapalım ve bunu da sepetlerde böyle ufak ufak değerlendirelim. Mana için hani daha güvenli bir giriş bölgesi arıyorum ben, uzun vade alacağım derseniz de Mana için bence açık konuşayım sıfır nokta kırk ikilere kadar bir düşüş beklenmeli. Eğer çok uzun vadeli alım yapacaksanız burası, e, şu an çok da uygun durmuyor arkadaşlar. Gelelim diğer taraftan hangi coin'imiz kaldı? Bir de Cake'i sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Cake biliyorsunuz bir DeFi platformu olan PancakeSwap'in, e, bir coin'i ve gerçekten de zamanında geçtiğimiz boğada iki bin yirminin sonlarıydı yanlış hatırlamıyorsam, çok ama çok güzel paralar kazandırdı. Hem DeFi'de havuzlara atıyorduk, stake'e koyuyorduk, oradan çok kazanıyorduk, hem de fiyatı çok güzel yükseldi. Ve hani az önce dedim ya Metaverse hype'ı geldiği zaman Sand'le Mana patlayacak diye. İşte DeFi hype'ı geldiği zaman da Pancake çok güzel patlayacak. Şu anki fiyatı üç nokta yetmiş iki dolar ve A T H'ına da hemen şuradan bir göz atalım.
A T H'ı ne kadarmış? A T H'ı da kırk dört dolar arkadaşlar. yüzde doksan iki gerisinde A T H'ının grafiğine hemen şöyle hızlıca bir göz atalım. Cake grafiğini de arkadaşlar çok basit bir şekilde çizdim. Yani hiç o kadar karman çorman grafiklere gerek yok. Şöyle bir yükselen trendimiz var ve destek olarak da üç nokta kırk sekiz dolar seviyesi bizim için önemli destek. Oranın da üzerinde şöyle şurayı belirleyebiliriz. Yine aynı şekilde üç altmış bir önemli bir destek bölgesi. Açık konuşayım, üç altmış bir ve üç kırk sekizden iki kademe alımlı Cake için uzun vadeli yatırım yapılmış, e, yapılması bence uygundur. Ama diğer taraftan da yani şu anda Bitcoin'in buradaki hareketinden sonra tekrar yeni bir dip olma ihtimaline karşı tabii ki Cake'te de veya diğer altcoin'lerde de yeni dipler olacağı için çok yüklü uzun vadeli yatırımlar önermiyorum. Ama kısa vade için üç altmış birden ufak ufak Cake almak bence mantıklı olacaktır arkadaşlar. Bir de bonus coin'imiz var. O bonus coin'imiz de B G B arkadaşlar. B G B de Bitget borsasının coin'i ve gerçekten hem işbirliği yaptığımız için çok yakından takip ediyorum. Hem de gerçekten coin olarak da ayı sezonunda bile müthiş dayandı. Müthiş, yani çok yükseldi diyemem, çok kazandırdı diyemem ama en azından zarar ettirmedi. Launch pool'ları oluyor, launch pad'leri oluyor, havuzlar oluyor. Oraya B G B'lere stake ediyorum. Hem o stake gelirinden yararlanıyorum hem de param değer kaybetmemiş oluyor. O yüzden B G B'yi de çok güzel kullandım bu ayı sezonunda. Şöyle de bir üçgenimiz vardı. Bu üçgen kırılımı gerçekleşti. Şöyle sıfır nokta on dokuz dolar seviyesinde bir desteğimiz var. Buradan yapılacak bir retestte B G B'de de en azından bir sıfır nokta yirmi dörde kadar bir yükseliş gelebilir. B G B'yi de Bitget borsasından alabilirsiniz. Onların da hepsinin linki zaten açıklamada mevcut olacak arkadaşlar. E, bunun dışında eğer farklı soru işaretleri olursa kafanızda lütfen yorum kısmında sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Öyleyse bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.